Çocuklar, hadi gelin iki lokma bir şeyler.
Yıldız. Çocuklar. Yıldız duydum doğru mu?
Maalesef Birsen abla. Bebeği kaybettik.
Kuzum. Ağlama ne olur. Ağlama bir tanem. Selim. Selim gel. Gel kuzum. Çocuklar. Bakın güçlü olmak zorundayız, tamam mı? Anneniz iyi olacak. Ama sizin güçlü olup ona destek olmanız lazım, tamam mı? Hı? Bakın Yıldız ablanız size bir şeyler almış. Hadi oturup yiyelim, tamam? Hadi. Hadi oturun. Hadi kuzum yemeye çalış. Lütfen bir şeyler atıştırın, tamam mı? Anneniz iyi olacak. Ahmet.
Cezaevine haber yolladık ama ona söylediler mi bilmiyoruz.
Elif, durumu nasıl?
Hayati tehlikeyi atlattı.
Çok şükür.
Ne zaman yanına gidebiliriz?
Şimdi değil, uygun olduğu zaman ben size haber vereceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Size demiştim.
Hey! Kimse yok mu orada? Hey!
Ne istiyorsun söyle.
Karımdan haber almam lazım. Müdürle görüştürün beni.
Gerek yok. Haber geldi. Karının durumu iyiymiş. Ama bebeği kaybetmişler.